Evet, e, işin özü bu. Bütün ezoteri, egzoteri, gizli ilimler hep bunu anlatır zaten esasında. Senin kendi e, elektromanyetik alanın seni korur. Önlerinden arkalarından melekler gönderiyoruz, korunuyorlar diyorlar. İşte bu korunma kısmı elektromanyetik bir konu. Nasıl ki dünyamızın e, bariyeri korunuyorsa, Van Allen kuşağı dedikleri bilimsel olarak ya da kubbeyle korunuyorsa, e, her insan da elektromanyetik olarak korunuyor. Ancak biz kirletildik, kaybettik o bariyeri. E, dolayısıyla biz diyoruz ki yani eğer bu bariyeri tekrar inşa ederseniz e, korunma, korunmalı olursunuz yani. Ve hatırlarsanız eskilerden benim çocukluğumda bir dizi vardı Clemente diye. E, bir kız vardı. Sürekli onu etrafında işte böyle bir kalkan olan bir annesi gelip kurtarırdı. Yangınlardan çıkarırdı. İşte o etrafındaki o kalkan sembolizmi oydu yani. E, çakraları aktif olan aydınlanmış insanların e, etrafındaki kalkan da. E, Adem bu kalkanı kaybettiği için boyut düştü arkadaşlar. E, haliyle insanlık da kalkanı kaybettiği için bu kadar e, bu kadar e, köleleşme durumuna düşmüştür arkadaşlar. Bireysel olarak biz kendimizi koruruz. Ee, bunun aşmanın dediğim gibi kolay bir yolu yok. Bütün yalan dolan bilgileri doğrularla değiştirip doğru şekilde yaşadıkça çakralar açılır arkadaşlar. Yoksa onu yap, bunu yap, şunu yap, çakralar açılır vesaire gibi kısmı değil. Kundalini dediğim olay kök çakra, ben defalarca söyledim. Yani bu bunun hakkındaki doğru bilgi ve onu eğitme kısmı. Ondan sonra yavaş yavaş kalp çakrasında da sen doğru bilgileri ayıklayıp yalanlardan ayıklanıp doğru bir bilgiye sahip olursan, düşüncelerin doğruysa, evrenle rezonansa girersen bu şekilde bunlar açılır. Ee, en sonunda sen taç çakranda zaten dediğimiz olay epifiz bezinin Kristos sıvısıyla birleştiği anda gerçekleşiyor. E bunlar ancak sen doğru bilgilerle ulaşabilirsin arkadaşlar. Yalan bilgilerle ulaşamazsın. E bize öğretilen bütün popüler bilimler de bunların elinden düştüğü için biz ancak bu şekilde ezoterizm, e, sembolizm gibi özlerden bulup çıkarmanız gerekiyor. Yoksa popüler bilimler, e, üniversitelerin verdiği bilimler onlar elinde. Onların verdiği bilgilerle de bir şey çıkılmaz yani.